Merhaba sevgili M. Bahadır Dinç Aslan. Günaydın, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olun. Bugün yeni bir konseptimiz var. TamgaTürk, daha başlığı düşünmedim. Ama izleyicilerimiz görür zaten.
Doğru tahmin etmeye çalışıyorum.
Sevgili Semih Yapıcı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gezi izleyecek kişiler için kendini bir tanıtır mısın? TamgaTürk ekibindeki rolün ne?
Ben TamgaTürk yayın yönetmeniyim. TamgaTürk'teki haberlerin kontrolü ve işte arkadaşların koordinasyonu bende.
Betül var şimdi kameranın karşısında. Ekibe en yeni katılan arkadaşlardan. TamgaTürk ekranlarında daha onu bol bol göreceksiniz. Betül, iddialı mısın?
Yani aslında çok da iddialı olduğum söylenemez. Buraya göre biraz naif kalıyorum ama deneyeceğiz.
Evet Yusuf, seni tanımayanlar için TamgaTürk'teki görevin tam olarak ne? Ne yapıyorsun?
Ben TamgaTürk'te genel idari amirlik yapıyorum. Sizin görmediğiniz işleri ben kontrol ediyorum. Yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Benim görevim daha çok TamgaTürk ofisinde genel idare.
Yeni bir uygulama çıktı. İzleyicilerimiz de görmüştür Twitter'da. Bir Türk yazılımcı yapmış. İçişleri Bakanlığı'nın terör örgütü veri tabanından terör örgütü üyelerinin fotoğraflarını alıp hangi terör örgütüne üye olduğuna dair sana bir test yapıyor.
Evet.
Biz de TamgaTürk ekibine, ekibimizin bir kısmına 10 tane terör örgütü üyesi fotoğrafı göstereceğiz ve bunların hangi örgütten olduklarını bilmeye çalışacağız ve en MIT mensubu TamgaTürk personeli kimmiş onu öğreneceğiz. Bakalım.
Evet, evet. Hadi bakalım.
Evet, ilk fotoğrafımızla başlıyoruz. Biraz düşük çözünürlüklü bir fotoğraf. Bıyıklı bir abi. Şıklarımız orada. Ne diyorsun abi? Bir analiz alalım.
Ya şimdi DKP Bög çağrışımı, hani bu fonetik çağrışımı, bu adam DKP Böglüdür, tamam mı? Öyle duruyor çünkü, yani tipi öyle. Hizbullah değil. Çünkü sakalı yok. Onlar çok Allahçı oldukları için sakalı tam kesmezler diye düşünüyorum. DHKPC de değildir. Niye değildir? DHKPC daha saçları kıvırcık oluyor sanki onların, öyle bir. Ne bileyim yani.
<laughs> Neden abi? <laughs>
Devrimci Karargah hangi örgüt? Hiçbir fikrim yok. Yani Devrimci Karargah diye bir örgütün olması da zaten DKP Bögü de bilmiyorum ama hani muhtemelen Kürt örgütüdür o da. Çünkü tuhaf harfler var. DKP Bög ya. DHKPC'liymiş.
DHKPC'li çıktı. Biraz eski bir fotoğraf galiba.
Evet, evet.
O yüzden biraz çıkarım yapması zor oldu. Evet, ikinci fotoğrafımızdayız. Bir yanlışla başladık. Yine değişik bir abimiz. Yeşilli falan giyinmiş. Şıklarımız aşağıda. Ne düşünüyorsun abi? Bir de bunu yorumlayalım.
Şimdi üzerindeki kıyafet çelişepik diyorlardı PKK'lılar ona. Bir PKK'nın sözde üniforma diye sunduğu bir maymun örtüsü var. O değil. Ama tabii o değil diye kesin PKK'lı değil midir? Mesela Suriye'nin kuzeyindeki PKK'lılar sağdan soldan ellerine geçirdikleri yeşil haki desenli bir şeyler giyiyorlar. Ama hani tipi de böyle Kürt'e değil de tarlada çok çalışmış bir kardeşimize benziyor. Bu TKP-ML'li de olabilir. Bu arada TKP-ML var, bir de TKP-ML konferans var. Yani şey de bak, çok hiç unutmuyorum. Bu Medieval Total War 2'de şöyle bir şey vardı. Hani Racial cognition bias diye bir şey var. Yani insanlar kendi ırklarındakini daha çeşitli algılarlar, diğer ırktaki insanları daha yeknesak algılarlar. Mesela bize Japonların hepsi aynı gelir. Biz de onlara aynı geliyoruz. Moğollar işgal ediyordu. Moğol'un üzerine tıkladığında şey diyordu. Ya az önce öldürdüğüm kardeşimle hepiniz birbirinize benziyorsunuz diyordu, tamam mı? Bu da öyle. Kararımı konferansa arada bir katılmış bir kardeşe benziyor bu.
<laughs> Sakal tıraşı falan olmuş.
Yani tabii tıraşı temiz. O yüzden TKPML konferans PKK KCK'ymış.
Evet, yine temiz yüzlü bir arkadaş.
Oğlum DHKPC, THKPC ne oldu? Oraya araya ünlü mü girdi? Yumuşadı mı bunlar yani? Hani DHKPC.
Evet, bu nedir ya?
Ya şöyle yine sakallı değil. İslami Hareket Örgütü'nü eliyorum. Bu arada bütün elemelerim yanlış çıktı yani artık özgüvenim gitgide düşüyor. TKEPL nedir hiçbir fikrim yok ama sonundaki slash L muhtemelen Leninist demek. Bu kardeş Leninist'e benzemiyor. Yani bu sanki daha Maoist bir şeyde. Bilmiyorum Maoist ne demek ama hani konuya hakim olduğumu hissettirmeye çalışıyorum. Bir takım jargonlar kullanarak. Bir de şöyle bir şey var. Bu çocuk şehirde, İstanbul'da falan işimiz düştüğünde böyle gittiğimiz kötü semtlerde karşımıza çıkan arkadaşlara benziyor. Yani şehir gerillasıdır bu. Olsa olsa. Şehir gerillası tipi DHKPC'de daha çok olduğu için ve ben zaten bu örgütler arasında bir tek onu tanıdığım için onu seçeceğim. Doğru. İlk defa doğru çıktı, evet.
Evet, tebrikler. Üçüncü soru ilk doğrumuz. Sıradakine geçelim. Evet, yani ben bunun hakkında bir yorum yapmayacağım abi. Ne diyorsun?
Kolay bu ya. Bu direkt FETÖ. Yani hani şöyle FETÖ. Tabii üniformanın tamamı kesilmiş ama üniforma olduğunu da görüyoruz.
Evet.
Asker şey giydiğine göre temiz tıraşlı falan, saçı düzgün. Hani normal bir insan gibi davranıyor ama deli. Manyak Mehdi'nin peşinden giden bir aşağılık herif. Dolayısıyla
<laughs> Kolay oldu.
evet.
Evet, yine ortalama bir tipe benziyor ama bu sefer şıklar da ortada. Yani ben şahsen 3 şıkın ortasında kaldım abi.
Şimdi FETÖ'cüler suret olarak daha işte insanların arasına karışabilecek bir sureti bürünmeyi şey yaparlar, severler. Bu öyle değil. Biraz yüzünde yıpranmalar var, bir bakımsızlık da var. Dolayısıyla FETÖ'cü olduğunu düşünmüyorum. Eğer şey değilse, böyle menfezde falan yakalanan tiplerden değilse. TKPML konferans hiçbir fikrim yok yani. Hani konferans olmayan TKPML ne yapıyor? Hani bir kısmı konferans veriyor, bir kısmı sempozyumda bildiri mi sunuyor? Ne yapıyor bunlar? Şuradan gideceğim. Bak şimdi çok, yani hiç bilmediğin zaman böyle gideceksin, tamam mı? Benim oğlan da kepçe kulak. Ve ben oğlumu sürekli tablet veriyoruz eline. Arapça bir şeyler dinlerken yakalıyorum. Böyle giriyor durduk yere, tamam mı? Hani bakıyorum Sübhaneke'yi açmış, onu dinliyor, söylemeye çalışıyor. Demek ki kepçe kulakla Müslümanlık arasında bir ilişki kurdum şu an elimdeki veriyle. İslami Hareket Örgütü diyorum. Bakalım olacak mı?
Hadi bakalım.
DHKPC'liymiş.
İlk teröristimizle o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Bu tipe ne diyorsun?
Bu biraz nursuz bir tip. Halk arasında çekilmiş bir fotoğrafa benziyor ama sanki öyle bir Facebook profilinden alınmış gibi de duruyor. FETÖ PYD ya da Tevhid Selam'a benziyor. FETÖ diyeceğim ya.
FETÖ mü diyorsun?
Hı hı.
Bakalım neymiş.
Evet, doğru bildik.
Evet, bir de birle başladık. İkinci resim. Yani benim bir tahminim var ama sonuçta bu...
Bu biraz basit oldu. Yani şundan gözlük çerçevelerinin malum şekilde olması. Buna direkt ben FETÖ PYD diyeceğim. Pardon, FETÖ PDY diyeceğim. Çünkü diğerleriyle çok ilgisi yok gibi. Evet, bu da doğru.
Evet, üçüncüdeyiz. 2'de 2 ile başladın. Bu sefer ne var? 4 tane, evet. Nedir ya bu?
Bu biraz zor.
Her şey olabilir burada.
Ama biraz bıyık yapısından dolayı TKP ML'ye yakın olduğunu düşünüyorum. Tabii bizi şaşırtıp Tevhid Selam Kudüs Ordusu'ndan da çıkabilir. Kravatlı, gözlüklü falan. Aslında biraz daha tipik bir Fethullahçıya yakın görünüyor. Ama bıyıkları o klasik komünist bıyığına benziyor biraz. O yüzden sanki TKP ML'ymiş gibi geliyor bana. O yüzden MLKP'ymiş.
Hadi bakalım.
Yanlış.
MLK. Evet, yakın örgütler. Evet, bir insan azmanıyla karşı karşıyayız. Garip bir tip, inşallah bu gece rüyama girmez.
Evet, biraz garip.
Garip de hangi örgütten olduğu da belli değil bunun. Zor bir soru. Bunu bilirsen bence birinciliği alırsın.
Şimdi bu biraz PKK'lı gibi görünüyor ama şıklar arasında PKK'lı yok. TKP-ML konferans olma ihtimali var mı? Şöyle bakıyorum. Biraz kalabalık bir yerde çekilmiş. Aslında arkada böyle puşisi olan biri var gibi duruyor ama belki resimden de yanılıyor olabilirim. Kendisi bir parka giyiniyor gibi. Parkasından da bir sol örgüte dahil olduğunu düşünebiliriz. Buna ben DHKPC ya da TKP-ML konferans diyeceğim.
Hangisi? Final cevabı.
Final cevabım DHKPC. Doğru.
4'te 3, harika gidiyoruz.
Bu biraz zor, evet. Üstündeki süveter biraz hem İslamcı örgütlerde, 90'ların İslamcı örgütlerinde görülen bir şey, hem de günümüzde biraz daha solcu örgütlerde görülen bir şey. Bu arkadaş İslami Hareket ya da MLKP de olabilir. Biraz tipi benziyor, ikisine de benziyor. Ama sakal durumu ve biraz daha o saç kıvırcıklığı falan, şu an biraz uyduruyorum. Biraz solcu olduğunu gösteriyor. O yüzden MLKP seçeceğim. Umarım doğrudur. Doğru, MLKP'li.
İlk teröristimizle başlıyoruz. Sence bu abi hangi örgütten?
Evet. İnanın diğer üç şıkkı hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama <laughs> şansımı FETÖ PDY'den yana kullanmak istiyorum.
Evet.
Yani diğer üçünü okumak bile istemiyorum. Gerek de yok bence. Aa, doğru bildim. Evet.
Evet, bir de birle başladık. Harika. Betül.
Evet.
İkinci sorudayız. Yine bir değişik bir adam geldi.
Evet.
Bir sürü de örgüt var.
Yani Şimdi şöyle ki aslında neden olmasın? Yani devrimci karargahla çok bağdaştıramadım. Gerçi olabilir ama direkt olarak PKK, KCK'yı seçmek istiyorum. Doğru bildim.
2'de 2. Şu ana kadarki en iyi açılışlardan bir tanesi. Evet, üçüncüdeyiz.
Evet.
Yani bir şıkkı elemek kolay herhalde ama 3 tane önümüzde zor şık var. Sence hangisinden?
Yani şöyle ki şıkların birinde FETÖ var. FETÖ'yü direkt olarak eledim çünkü fenotipinden asla FETÖ'yle bir bağlantısı olduğunu düşünmüyorum. Üzerinde üniforma yok bir kere. Ama yani PKK'lıya da benziyor aslında. Fakat ben buna TKP ML seçeceğim. Bu arada yani açılımını tam olarak bilmiyorum.
Türkiye Komünist Partisi Marksist Leninist.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Deneyelim.
Hadi bakalım.
Değilmiş. PKK'lıymış. Değilmiş. <laughs> Ben sana dedim.
Yani inanılmaz bir amca. Hani gerçekten hiç böyle bir tip beklemiyordum burada.
Evet. Yani
Çok zor bir soru. Bunu bilirsen
aslında çok da zor değil gibi. Şansımı denemek istiyorum. Gerçekten sadece fenotipinden yola çıkıyorum. Sanki biraz Marksist-Leninist çizgide ilerleyebilecek bir MLKP'yi seçmek istiyorum. Deneyelim şansımızı. Değilmiş.
bence yine zor bir soru. Yani garip bir tip, şu sırıtışa bak.
Evet.
Bu nasıl bir sevimsizlik? Ne yani?
Yani fenotipiyle alakalı da bu arada yorum yapmak istemiyorum. Çok da bir fikrim yok ama içimden bir ses PKK, KCK olabileceğini söylüyor. Deneyelim. Doğru çıktı.
Doğru. Tebrikler. 5'te 3 mü diyoruz? Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Çok iyi. Evet, bıyıklı bir abimiz. Fotoğraf da yeni bir fotoğrafa benziyor. Ne diyorsun?
Yani tabii bıyığından anlaşılacağı gibi buna direkt baştan FETÖ PDY deyip ilk soruyu doğru bilmeye çalışacağız.
Hızlı başlıyoruz. Bakalım.
Evet, doğruymuş. İlk soru FETÖ'den geldi.
Evet, bu arkadaş hakkında yorumun ne diyeyim ya? Bu da biraz kolay oldu gibi ama sanki.
Ya bu da kolay geldi. Arkadaki böyle dağa benzeyen ufak detaylardan, bir de üzerlerindeki bu iğrenç kamuflajdan bunun da PKK KCK olduğunu düşünüyorum. Zaten tip de çok müsait buna. Ve doğru, evet. PKK KCK'ymış.
2'de 2. Evet, yine doğu tarafından <laughs> birisi. <laughs>
Evet, yine maalesef bir tip daha geldi, iğrenç bir tip daha. Bir de üzerinde bunun bu sefer askeri kamuflaj var. Yalandan giymiş onu da. Bunun da yine aynı şekilde PKK KCK olduğunu düşünüyorum.
Bu da mı?
Onu işaretleyeceğim. Evet, doğru.
3'te 3. 5'te 5'e çok yakınsın birinciliğe. Semir Yapıcı'nın 5'te 4'ünü geçebilecek misin bakalım.
Aa. <laughs>
Evet, 3'te 3. 4'te 4 yapan ilk kişi olacaksın eğer bunu bilirsen.
Şimdi Semir Bey 4'te 1 mi yaptı totalde?
5'te 4 yaptı.
5'te 4. Ya tamam.
Bir hata yaptı.
Bir hata yaptı. Aynen, pardon.
5 soruda bir hata yaptı.
5'te 1 hata yaptı.
Bakalım, iddialıyız.
Ne diyorsun bu arkadaş hakkında?
Ya bu dümdüz FETÖ'cü gibi duruyor bana. Hani çünkü bir kere arka beyaz duvarda çekilmiş görüntüler zaten bana direkt FETÖ şeyi veriyor. O yüzden FETÖ'yü işaretleyeceğim. Evet, doğru.
4'te 4 çok iddialı. Bakalım 5'te 5 geliyor mu? Son soru. Şampiyonluğa şu kadarcık var. Şu kadarcık.
Şampiyonluğa bir bombardıman uzaktayız gibi duruyor. <laughs> Çünkü gelen arkadaş diyecektim az önce, burayı kes. Çünkü bu gelen teröristin PKK'lı KCK'lı olduğunu düşünüyorum görüntüden. O yüzden burada PKK KCK'yı işaretleyeceğim. Bakalım şampiyon olacak mıyız?
Bakalım. Heyecanlı bekleyiş.
Evet, doğru.
Ve 5'te 5. Tebrikler Yusuf. Bir ödül düşünmemiştik. Ama sana çok kıymetli bir ödül vereceğiz. Bahadır Dinç Aslan'ın her gün çok hızlı gündemde. Arka planda duran o kupa.
Vay, Meet the Turk. Evet, bu kupamızı satışa sunmadık. Sadece bir adet burada var. Çünkü bunu baskısını da ben yaptım. Fakat çok beğendiğim için satmamaya karar <laughs> verdim.
Bir şampiyonluk pozu alabilir miyiz peki?
Şöyle mi? <laughs>
Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Evet, ben teşekkür ediyorum hepinize. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum.